Ya tam da şu zımbırtıyı bozmak için gününü buldular yani.
No stres Ali kuşum. Çok az bir şey kaldı. Onu da hallettim mi senin sunum işi tamam.
Neydi adamın adı?
Renzo Piano, The Sharp binasının mimarı.
Renzo Piano. Hep unutuyorum adamın adını ya.
Kodlayalım o zaman.
Nasıl?
İşte şimdi Rengeyi'nden Ren, Zo işte hayvan, yapıştır. Fazıl Say'dan da piyano.
Yok artık. Piyanoyu da piyanodan hatırlarım.
Artık nereden hatırlarsın ben karışmıyorum. Ama unutma, Rengeyi ve Fazıl Say senin sunumunu geçmeni sağlayacak.
Yaratıcılığına hayranım. Şu penseyi versene.
Sen dua et benimle kodluyorsun. Ya Oğuz'la kodlasaydın?
Adam mimarlığı bırakmak zorunda kalabilirdi yalnız. Tamamdır. Oldu bu. Hop. Çek.
Çekiyorum.
Hayda.
Ne oldu?
Şimdi açılmıyor.
Oğuz'u arayalım o zaman. Benim telefonum içeride, sen ara.
Benim de.
Birisi gelene kadar burada kaldık. Ben etkinlikte görevliyim. Daha gideceğim yurda, üstümü değiştireceğim ya.
Ben de sunuma yetişemeyeceğim. Renzo Piano. Kurtar bizi ya.
Bak ismini unutmamışsın. Renzo Piano. <laughs>
Ne oldu ya?
Yine aynı şeyi yaptın. Böyle sen stres olunca böyle böyle yapıyorsun.
Sen de stres olunca dudağını ısırıyorsun.
Ne zaman yaptın be?
Tüplü televizyona uçan tekme attığın gün.
Üf, çok iyiydi o.
Üniversite sınavından bir gün önce.
Ha.
Sonra o gıcık olduğumuz elemanlarla maç yaptığımızda penaltıdan hemen önce.
Bak, o penaltıya laf ettirmem süperdi. Tam 90'dan çaktım topu.
Daha devam edeyim mi?
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz aslında, değil mi?
Değil mi? İki insanın böyle bir şeye sahip olması çok zor.
O verdiğimiz kararı mesela düşününce iyi ki vermişiz diyorum. Yani ya da ne bileyim.
Birbirini bizim kadar iyi tanıyan iki insanın sevgili olması kolay gibi geliyor ama bir o kadar da zor.
Ya en azından denedik ya.
Sevgili olarak kalsaydık belki de böyle temelli kopacaktık. Sonra ben bu gülüşü bir daha nasıl görecektim?
<laughs> Bu gülüşüm. <laughs>
Oğuz? Nasıl ya?
Oğuz kaldırsana.
<laughs> Allah'ım ya. Şaka gibi var ya.
Ya, öyle işte kanka. Yani bizim için de kolay değildi ama dostluğumuz duygularımızdan daha ağır bastı.
Abi yok. Yani affedemiyorum. Olmuyor.
Ya Oğuz kuşum, bizim yaşadığımızda tam olarak çıkma denemez. Yani çıkma öncesi flört evresi gibi bir şey.
Çıkma öncesi flört evresi. Çöfe işte. Tamam abi yani ben Kate'i aldatmamak için tam 18 kere çöfe yaşadım yani. Ha, kitabını yazmışım ben bunu. Nasıl ayıkmam bir türlü ya? Hiçbir sinyali nasıl almam? Nasıl böyle avel olabildim? İnanamıyorum ya. Ben kendimi affedemiyorum abi. Anladın mı? Bir türlü ayıkmadım durumu yani.
Yani aynen kanka, yani sen de gitme üzerine bu kadar. Sonuçta çok iyi sakladık değil mi?
Vallahi Oğuz çok iyi sakladık. Ya öyle böyle değil, bir sakladık, bir sakladık, arkamızda iz bile bırakmadık. Yani sorun sende değil, sorun bizde.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten. Hem zaten birisi öğrenecekse bu ilk sen ol isterdik biz, değil mi?
Aynen öyle yani bizi en iyi sen anlarsın. Diğerleri senin gibi tepki vermez.
O yüzden şimdilik Gökhan'la Sinan'a bir şey söylemeyelim. Biz zamanı gelince onlara ufak ufak söyleriz.
Yani şimdilik aramızda bir sır kalsın.
Bunun geleceğini biliyordum ya.
Hem sen onlara söylemezsen biz de senin anlamadığını söylemeyiz.
Zaten onu söylerseniz var ya.
Söylemeyeceğiz.
Kanka ben şey...
Ne var ya? Ne hadi söyle.
Oğlum içimde bir şey tutuyorum ama anlatmazsam delireceğim bak ben.
Nasıl ya? Bir dakika, bir dakika. Yoksa...
Kanka bak. Ben kimseye söyleyemem diyordum ama söylemezsem de delireceğim. Kafayı yiyeceğim. Söz verdim.
Nasıl ya? Sen de mi biliyorsun?
He, ben de biliyorum. Günlerdir içimde tutuyorum oğlum.
Günlerdir mi? Sen nereden öğrendin oğlum?
Beni en iyi sen anlarsın dedi.
Nasıl ya? Beni en iyi sen anlarsın mı dedi gerçekten?
Harfi harfine böyle oldu olay oğlum.
Vay arkadaş ya.
Niye oğlum? En iyi ben anlamaz mıyım ki?
Anlarsın, anlarsın tabii de... Ne bileyim işte. Şu hava kirliliğine bak ya. Lan bir tane bile yıldız gözükmüyor. Biz ne ara bu kadar düşman olduk bu gezegene ya?
Oğlum neredeydin ya?
Aman aman aman. Gökhan Bey. <laughs> Daha demin evdeydim.
Eyvallah da. Bana bak. Ben sana bir şey söyleyeceğim ama seni böyle yalnız yakalayamadım.
Allah aşkına söyleme ya. Sakın. Bir tane daha yok, istemiyorum.
Haklısın ya. Söz verdim. Söylememem lazım da işte. Dayanamıyorum be.
Sen de mi öğrendin lan?
Başından beri biliyordum. Ben bunları gördüm. Gülüşerek çıkıyorlar böyle. Bizimki de hiç öyle normalde alıştığımız gibi değil. Hatta dedi ki aramızda sır kalsın. Tamam.
E bana da öyle dediler.
Dediler. Sen ikisiyle de mi konuştun?
Evet.
Oğuz. Oğlum sen iyi misin lan?
Kanka içim yanıyor, içim.
Kanka sen biraz fazla içerledin bu konuyu ya. Ya ben açıkçası bu kadar kafama takmadım yani.
Oğlum ne yapayım ya? Baksana yıldızlar sönmüş. Alem dönmüş. Dostluklar ölmüş be. Anlayabiliyor musun ne demek istediğimi sen?
Anlamıyorum abi.
Gökhan sen adamsın ya. Ama kardan adamsın.
Ne oluyor lan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.